Hop deyve şalvarını toplayıver, mahkemeye varınca ben kendim kaçtım deyiver.
Deyver, hop de koca kızım hop deyver, şalvarını toplayıver, mahkemeye varınca kendim kaçtım ben deyver.
Mahkemeye varınca deyiver.
Hop de koca kızım hop deyver, şalvarını toplayıver, mahkemeye varınca kendim kaçtım ben deyver.
Sıdıka bir sus be. Şşt. Kız bir dur.
Hop
Sıdıka bak, 3'e kadar sayıyorum, çok fena yaparım seni ha. Un, dos, tres.
Ne oluyor anne ya? Un, dos, tres.
Bak Sıdıka, yani eğlenmekte fazla ifrata kaçmamak lazım. Otur bakayım şuraya, oruç elden gider sonra.
Anne yok öyle bir şey, uydurma ya. 40 yılın başında neşelendik şurada.
Hayır, neşelendik ama ifrata kaçmamak lazım diyorum. E işte ölçülü bir şekilde eğlendik bitti, tadında bırakalım.
Bir şey anlıyorsam Arap olayım.
Arap deme anne! Devlet bile sinemaya gidenlerden eğlence vergisi alıyor. Gördün mü? Demek ki fazla eğlenmek gülmek iyi bir şey değildir Sıdıka.
Hay Allah, tam da beyaz annesi gibi görücü yollayacaktı bu hafta sonu. E arayıp da olmaz diyeyim bari. Biz o kadar komik çocukla yapamayız.
Beyaz kim kız?
Hani var ya canım, sen pek beğeniyorsun, Türkan Şoray'la filmde oynadı. Hani televizyonda da komik şov yapıyor. O yeşil gözlü çocuk.
Ay pek komiksin Sıdıka aman. <laughs> Ay söyle de iftardan sonra ifrata kaçarak güleyim bu esprine.
Ne var be? Olamaz mı yani? Allah Allah.
Olamaz tabii. Laf. Bir kere sana daha çok vakit var. Öncelikle abinde sıra. Sıdıka.
Hmm.
Kız sen bu Sonat hakkında ne düşünüyorsun ha? İyi kız değil mi? Sence olmaz mı abine?
Ay koca gezegende bula bula o kızı mı buldun abime ya? Ay yanlışlıkla koca dedim.
Ne varmış canım? Allah Allah. Hem işi falan da var kızın. Yemek yapmasını falan da biliyormuş.
Komik olma anne ya. Bak kendin diyordun komiklik kötü bir şey diye. Abim pek sıcak bakmıyor kızcağıza. Esasen benim de sıcak baktığım söylenemez. Birkaç geyik geni var o kızda. Bizim aileninkilerle birleşince çok tuhaf torunların olabilir.
Bak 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 görümceye bak. Hemen de geyik dedi kıza.
Saçmalama anne. Hayatta en son işgal etmek istediğim makam görümcelik. Abimin eşine sadece iyi bir arkadaş olabilirim ben.
E iyi işte. Bu akşam onları yemeğe çağırdım ben. Kaynaşıp arkadaş olursunuz.
Vallahi elinize sağlık Safiye Hanım. Hiç böyle enfes bir Çerkez tavuğu yememiştim.
Bizden artık aşçılık geçiyor yavaş yavaş. Ver çocuğum. Mutfak sırlarımızı artık kızlarımıza, gelinlerimize devredeceğiz değil mi?
Ay siz bırakın Safiye teyze, ben toplarım bulaşıkları falan.
Aa, otur yavrucuğum, sen zahmet etme. Hem bizim mutfağın da yabancısısın. Samim hadi yavrucuğum sen yardım et. Hadi. Bizim evde hayat müşterektir çocuğum. Herkes üstüne düşeni yapar. Yani bir nevi kadın ve erkek eşittir yavrum. Ne diyorsun Sıdıka ha? Yalan mı konuşuyoruz burada?
Ay yok bir şey yok. Aklıma bir Fransız bir Laz bir de İngiliz fıkrası geldi de. <laughs>
Hadi al bakayım şunu sen içeriye.
Ay nasıl yani bir Alman bir Fransız fıkrası falan? Sen şimdi üç dilde birden fıkra anlatabiliyor Sıdıka?
Yok canım, bunların üçü de aynı uçakta. Aralarında geçen fıkra da Türkçe.
Ha evet. Ay siz durun, ben size şöyle güzel okkalı bir kahve yapayım.
Ah üzüm gözlü kızım. Bana Samim yapar şimdi. Hepimize birer kahve. Oh hadi Samim bize bir kahve yap.
Ya anne, eşek şakasının sırası mı şimdi anne ya?
Ay olur mu Safiye teyze, koca delikanlıya kahve yaptırmak?
Aa,
<laughs> Koca dedim.
ben yaparım kahveleri. Hadi sen.
Ha.
Allah'ın gücüne gitmesin ya. Ramazan'da oruç tutarken en çok şu mereti canım çekiyor ha.
Merete düşkünlüğünüz aile bilançosundan belli oluyor zaten Zekeriya Bey.
Bırak şimdi Münir Bey. Bu zam ortamlarında aile bütçelerinden söz edip keyfimizi kaçırmayalım. En iyisi şöyle güzel bir tavla atalım ha.
Tavla mı? Ben hiç haz etmem o oyundan.
Aa, hele bir başlayalım. Vallahi zevkine doyum olmaz ha. Ah, bir de işin içinde iddia oldu muydu keyfe bak sen.
Israr etmeyin Zekeriya Bey. Hiç haz etmem dedim size.
Hadi ama Münir Bey ya.
Hem benim işim var. Elektrik saatleri ve su saatlerini istatistik cetveline kaydedeceğim ya.
Sen nereye lan Samim?
Adam nereden bilsin bizim saatlerin yerini baba? Bari bir fener bulup da göstereyim.
Sıdıka gel bakayım babasının boncuk gözlü kızı. Gel bir beş atalım gel yavrucuğum gel.
Ay görüyor musun baba dalgınlığı? Aa, fincanlara kahve koymayı unutmuşum. Sen tut boş fincanları kap gel. Ben şunlara bir kahve dökeyim bari. <laughs>
Hasbinallah, hasbinallah. Görüyorsun işte kızım ya. Tavla lafı geçince vebalıymışım gibi kaçıyorlar benden. Tamam, ben de biraz sert oynarım bu oyunu. Biraz mızıkçı falanımdır ama herkesin de bir stili var değil mi ya? Allah Allah.
Ay siz tasalanmayın Zekeriya amcacığım, ben sizinle oynarım.
Aferin sana kız, aferin sana. Lan millet duydunuz mu, duydunuz mu? Hiçbiriniz şu kız kadar cesur olamadınız be.
Yalnız fazla vaktim yok. Bir beş atalım yeter. Ya babam 9'a kadar izin verdi. Biz mutasip aileyiz biliyor musunuz?
Aferin kızım, aferin. Öyle olmak lazım.
Hadi bakalım çabucacık. Oo, saatte koca gelmiş. <laughs> Ay yanlışlıkla koca dedim. <laughs> Koca gelmiş diyecektim. <laughs>
Şu benim lacivert kadife pantolonumu da bulup verirsen ahirete kadar gideceğim bu şer yuvası evden.
Nasıl yani? Artık deplasmanda mı yaşayacaksın abi?
Gideceğim işte bir yerlere. Bıktım artık ya. Evin manyak kadrosu boşmuş gibi bir de bu Sonat karısı çıktı başımıza be.
Ay Sonatgil mi geldi? Ay sahura kalkınca uyuyup kalmışım. Nerede Sonatlar?
Heh, buyurun işte. Kadın daha öz evladına günaydın demeden Sonat nerede diye soruyor.
Aa, Sonatlar mı geldi? Hani nerede? Nerede o cadı ha? Bir sabah tavlası atalım onunla.
Al işte bir tane daha. Karı zehirli sarmaşık gibi bütün evi sarmış ya.
Ne diyorsun lan? Ne alıp satıyorsun sen şimdi sabah sabah? Ne sarmaşığı kız?
Aman konuşuyor işte be. Ay bir türlü Sonat'a alışamadı bu. Ha, bulmuş gül gibi kızı bunuyor ya.
Yalnız durum ciddi yani. Dikkat edersen abimin elinde bohçası var. Toplamış kaçıyor.
Nereye lan öyle bavullarla falan? Tayinin mi çıktı?
<laughs> Gidiyorum işte. Gül gibi kızı bulduk derken kapı gibi oğlunuzu kaybediyorsunuz ama baba.
Dur be anneciğim be hemen be. Aa, hemen öyle evlenin demedik ki bunun nişanı var, sözü var. Şey yani.
Çok hayret bir şey. Ya hala ne diyor kadın ya?
Ay anne sen de yangına laf silahıyla gidiyorsun ya. Bırak işte, istemiyor çocuk.
Ya dur bir dakika oğlum, otur bir konuşalım ya. Sen bakma anana. Otur ya.
Ya baba ben daha küçücüğüm ya.
Canım o da küçücük körpecik kız.
Ya bırak anne ya. Bırakın. Dağılın ya.
Ha.
Abi, abi.
Oğlum.
Aa!
Ya.
Zekeriya tut şunu!
Oğlum bırak gidiyorum.
Samim.
Çekilin ya.
Dur! Bana bak. Vallahi eğer bu kapıdan çıkıp gidersen bir daha içeri giremezsin. Seni mirasımızdan mahrum ederiz.
Ya.
Değil mi kız lan Zekeriya?
Lan bizim mirasımız mı var lan Emre?
Aa, Sonat Hanım geç kaldınız. Biz artık 4 kişilik bir aile değiliz. 3'e düştük. Ben kaçıyorum.
Nereye? Nereye kaçıyorsunuz?
Sinop'a. Evet, Sinop'a kaçıyorum.
Ne oldu ki şimdi? Aa, hakikat kaçıyor mu şimdi Samim?
Kaçtı işte senin koca Sinop'a.
Ne oğlum? Gelecek ya geri bak.
Pardon Samim diyecektim.
Gelecek ya. Bir tane daha var.
Bugün balık kavağa çıktı. Bazı dağlarda kurtlar öldü. Kısaca enteresan şeyler oldu günlük. Şirin yuvamızda ilk kez bir erkek kadın baskısından bunalarak evden kaçıp soluğu Sinop'ta aldı. İstatistikçiler bile bizim birbirinden cins 4 insandan oluşan tuhaf bir aile olduğumuza karar vermişlerdir herhalde. Gerçi o Sonat denilen kız da Saka soyadını taşıyabilecek kadar cins bir insan. Abimin peşinden Sinop'a bile gitmiş olabilir. Ve Kenar. O şimdi asker. Tabii bir de salak.